Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Benekli Vlog kanalından Simge. Şu an ilk vlogumu çekiyorum. Ne yapacağız derseniz yazlığa gitmek için bir vlog çekiyorum. Gözüm nasıl? Her neyse, şu an çok fazla güneş var. Gözüküyor mu? Tamam, gözüküyorum. Arkada da güneşle falan selfie. Sesim gelmezse büyük ihtimal seslendireceğim. Sesi açacağım. Arkadaşlar birazdan gideceğiz. Ben size her şeyi göstereceğim zaten. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Fazla susaya gerek yok. Merhaba arkadaşlar, yazlığa geldik şu anda. Çok yordum. Çünkü çok merdivenli bir ev. Orada çekilişi açıklayabilirim ve bunu değiştirdim. Her neyse. Şimdi görüşmek üzere.